Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Nurullah ALıÇ, kanalıma hoş geldiniz. Masamızın yeni serisinde Konyaspor maçını izleyeceğim. 2024'ün ilk videosu. İnşallah 3 galibiyetle kapatırız diye düşünüyorum. Ve maç skorunda 3-0 diyorum.
Gözler maçın hakemi Ali Şansalan'da. İlk düdüğünü çalıyor ve Rams Park'ta mücadeleye Tümosan Konyaspor başlıyor. Kerem ceza sahasına doğru, kaleci çıktı Halil, iki oyuncu çarpıştı, top boşta kaldı, oyun devam ediyor.
Hadi. Yapma be, yapmayın be. Yapma be Halil. Ver.
Ndombele'den pas.
Ver.
Halil bıraktı tekrar Ndombele, en sağda Kaan Ayhan.
Ver.
Kontrol etti Kaan, kaldırdı kafasını Kaan, yaptı ortayı, kafa vuruşu dışarıya gidiyor Kerem Aktürkoğlu.
Hadi Kaan. Hadi. Yapma be, yapmayın be.
Kerem Aktürkoğlu aldı şimdi Kerem.
Hadi abi, olacak olacak, sıkıntı yok, sıkıntı yok oğlum.
Döndü Mertens. Tek pas Nelson. Ondan sağ kanada Kaan Ayhan.
Ver.
Kaan bir orta daha geldi. Kerem vurdu dışarıya.
Yapma işte. Ya abi yapma be, yapmayın şunu ya.
Yine çizgiye kadar açıldı Kaan Ayhan. Topla buluştu Kaan.
Hadi Kaan.
Yanında Mertens'i gördü.
Hadi Mertens.
Mertens iki kişinin arasından bırakmak istedi.
Yapma be.
Uzaklaştıran Calvo.
Hadi.
Baskısı var Galatasaray'ın.
Hadi.
Ndombele kazandı.
Az daha.
Pas Zaha'ya.
Hadi be, az daha.
Aldı önüne. Dar açı. Zaha vurdu.
Yapma be.
Top dışarıya gidiyor.
Yapma be. Ya abi girmiyor, girmiyor top ya.
Harika dokundu Deniz. Kerem Demirbay hareketlendi. Kerem vurdu.
Yapma be.
Kerem Deniz uzandı. Müthiş çıkardı yine Deniz.
Yapma işte ya, yapma be. Ya ne güzel gol olacak, olmadı ya.
Guilherme orta. Savunma ikinci pozisyon çıkıldı. Vurdu Muslera.
Helal be. Helal sana Muslera be. Kaptan be. Helal sana kaptan be.
Sakladı topu Barış.
Ver.
Sağ kanada doğru aktardı. Kaan Ayhan tek top Kerem Aktürkoğlu.
Ver. Ver.
Kerem döndü yüzünü. Calvo dokundu, oyun devam ediyor.
Ver işte.
Kerem Aktürkoğlu pas. Kaan Ayhan çevirdi.
Hadi. Yapma be.
Mertens Deniz çıkardı.
Yapma lan, yapma be. Girsene işte.
Pas Halil Dervişoğlu.
Ver.
Oyuna genişlik kazandırdı Halil. Kontrol ediyor Zaha.
Ver.
Yardıma geldi süratle Kaan Ayhan.
Ver.
Zaha sokuldu ceza sahasına doğru attı çalımı.
Ver.
Baktı kaleye, Zaha dışarıya.
Yapma işte abi, yapma yapma. Allah'ını seveyim yapma be.
Galatasaray'ın etkili geldiği dakikalardan biri işte Wilfried Zaha.
Yapma be Zaha abi, yapma be, gözünü seveyim ya.
Rakip yer alana geldi Abdülkerim.
Ver.
Bir kez daha top onun ayağında. Abdülkerim Bardakçı ceza sahasına doğru Kalbo boşta kaldı Mertens.
Hadi yapma be. Hadi.
Pası tercih etti. Zaha yerden çevirdi.
Yapma işte abi, ne yapıyorsun?
Kerem dışarıya attı. Kerem Aktürkoğlu.
Ya gene kaçırdın ya.
Sekti top. Halil Dervişoğlu yanında Mertens.
Hadi ver.
Şimdi onun koşu yoluna doğru Mertens sıyrıldı rakibinden.
Ver Barış. Hadi.
Açısını kaybetti.
Ya abi ne yapıyorsun, ne yapıyorsun ya?
Mertens çevirdi Deniz.
Öndeki adama oyna işte ya. Ya Mertens abi yapma be.
Soner. Marlos Moreno. Sol kanattan geliyor Konyaspor. Guilherme orta arka alan Oliveira Muslera.
Helal be Muslera.
Döndü ikinci pozisyon yine Muslera.
Helal be abi ya. Helal be kaptanım be. Helal sana. Aslanım be.
Yine yükseldi topu Oğulcan. Oliveira'dan Luka Prip. Barış Alper hareketlendi.
Abi Barış hadi.
Luka Prip top onun ayağında. Luka Prip, Barış Alper ikisi de yerde kaldı.
Hadi helal. Yok bir şey, yok bir şey. Hadi oğlum.
Oynayın dedi Ali Şansalan.
Hadi abi.
Barış Alper Yılmaz.
Hadi Barış Alper hadi ya. Haydi.
Kerem Aktürkoğlu. Şimdi Halil Dervişoğlu'nun koşu yoluna doğru yanında Adil.
Haydi yapma işte, yapmayın be.
Halil yerde kaldı. Konyasporlu oyuncular hakemin etrafında. Ve sarı kart Adil Demirbağ. Pozisyonun başlangıcı burada.
Kırmızı kart vermiyorum abi.
Luka Prip bir faul beklentisindeydi.
Sakat yapmayın, sakat oynamayan işte.
Sarı kart Adil.
Allah'ını seversen ya.
Maçta 63.
Ver.
dakika. Kerem Demirbay'ın ortası. Seken top Mertens alamadı.
Yapma be.
Zaha geldi, kontrol etti Zaha.
Hadi.
Bıraktı Kerem Demirbay.
Hadi.
Orta. Şut, top ağlara gidiyor.
Gol! Gol be! İşte bu be!
Gol! Abdülkerim Bardakçı bir forvet gibi vurdu topa.
Bu. İşte bu be!
Harika vurdu topa. Galatasaray 1-0 öne geçiyor.
İşte bu.
Icardi yok. Abdülkerim sahada. Gol atıyor Abdülkerim Bardakçı.
O da yılbaş gibi be.
Nice forvetlere parmak ısırtacak bir gol atıyor Abdülkerim Bardakçı.
Gol attı.
Maçta 68. dakika. Kerem Demirbay.
Hadi.
Orta penaltı noktasına doğru sekti. Kafa vuruşu Deniz uzandı.
Yapma be.
Harika uzandı Deniz.
Girmedi işte.
Nelson'a izin vermedi. Dönen top Mertens'te.
Hadi.
Mertens bir orta daha. Abdülkerim Bardakçı yerde kaldı. Döndü hakeme baktı, oyun devam ediyor.
Penaltı değil mi?
İşte az önce yaşananlar.
Abi yitiyor işte. Versene be hakem. Yitiyor abi ya.
Kerem Demirbay kullandı. Guilherme kafayla karşılıyor. İkinci pozisyon Guilherme'den sekti. Marlos Moreno. Kalbo riskli pas, araya girdi Halil Dervişoğlu.
Hadi.
Halil Dervişoğlu bıraktı Kerem'e.
Hadi dermiş.
Kerem Aktürkoğlu çekti soluna.
Hadi.
Kerem vurdu, top dışarıya gidiyor.
Yapma işte, yapma be. Yapma abi, yapmayın be.
Kerem Aktürkoğlu.
Yanındaki adam oynuyor. Niye atamıyorsun abi be? Yapma be abi ya.
Ali Dervişoğlu sakladı topu rakibinden Halil.
Yanma be ve.
Şimdi yerde kaldı Halil, oyun sürüyor.
Hadi.
Son Erdem'de Zaha kazandı.
Hadi.
Galatasaray atağa başlıyor.
Hadi.
Zaha'dan ters kanada Kaan Ayhan uzak mesafe baktı kaleye, Kaan vurdu Deniz.
Hadi. Kaan Ayhan
Sekti Zaha, gol!
Gol! İşte bu be.
Zaha! Galatasaray 2-0 öne geçiyor.
Bu. Bu.
Golün adı Zaha.
Sonunda be.
Deniz'den dönen topu tamamlıyor Zaha.
Abim be.
Maçın son bölümlerinde Galatasaray ikinci golü buluyor.
Abim be. Abim be. Biraz daha be. Aslan abim benim be.
Kaan Ayhan'ın sert şutunda gole izin vermedi Deniz ama ikinci pozisyon yapacak hiçbir şey yok.
Aslanım benim be. Yes. Aa, golün güzelliğine bak be.
Barış Alper.
Ver kırmızı. Hadi.
Eyüp köşe vuruşunu kullandı. Abdülkerim gol!
Gol! Gol be!
Önce voley, ardından kafa golü.
İşte bu be, bu.
Abdülkerim Bardakçı. Uzatma dakikaları, Eyüp Aydın'ın asisti, Abdülkerim'in golü.
Ha. Yes be. Helal be.
İlk maçı, ilk süresi saniye geride kalırken asistini yaptı Eyüp Aydın.
Eyüp, Eyüp Aydın. Helal sana be, helal be. Aslanım be, helal sana. Eyüp Aydın.
Ve Ali Şansalan son düdüğünü çalıyor değerli izleyenler.
Evet arkadaşlar, diğer maçlarda görüşmek dileğiyle, güzel videolarla.
Galatasaray Tümosan Konyaspor'u 3-0 mağlup ediyor.